Daha çatı muayenesi olamıyorsun, nasıl doğum yapacaksın? Benim çok sinirlendiğim bir cümle bu. Çünkü doğum yapmak başka bir şey, bu sizin yaptığınız bir eylem. Çatı muayenesi ya da açıklık muayenesi ise size yapılan bir şey. Daha önceden travmalarınız, çekinceleriniz varsa bu muayene tabii ki sizi gerecektir, yoracaktır. Bu neden böyle söyleniyor peki? Çünkü günümüz doğum sisteminde biz birkaç saatte bir muayene ediyoruz ve nasıl yardımcı olabileceğimize dair bir bilgi edinmeye çalışıyoruz doğumun ne aşamada olduğuna dair. Şimdi bu muayeneyi her yaptığımızda annemiz gerilecekse, korkacaksa, iyice kendini kapatacaksa bu doğumun akıbeti için çok hayırlı olmuyor. Doğum zora giriyor ve sıkıntı yaşanıyor. Dolayısıyla hani bunu kastetmek için söyleniyor. Sonuçta eğer çatı muayenesi ya da açıklık muayenesi sizi aşırı derecede rahatsız ediyorsa o zaman burada iki çözümümüz var. Ya sizinle doğum yapacak ekibi ikna edebilirsiniz mümkün olduğunca az muayene olmak için ve sadece gerektiğinde muayene olmak için ve bu muayenelerin sizin yararınıza yapıldığı, doğumun ne aşamada olduğunu öğrenmek için yapıldığı ve size nasıl yardımcı olacağız? Yani bazen öyle bir aşamada oluyoruz ki sizi hareketlendirmek lazım, gezdirmek lazım, canlandırmak lazım. Bazen öyle bir aşamada oluyoruz ki sizi sakinleştirmek lazım, yatırmak lazım, belki uyutmak lazım. Bunu şimdi muayene bulgunuzu bilmeden çok karar verebilmek mümkün değil. Bu muayenelere siz de çekincelerinizi bir kenara bırakıp eşlik etmeye çalışmak bir tercihiniz olabilir. Ama sonuç itibariyle vajeninize, genital bölgenize dokunulması, görülmesi dahi sizi çok rahatsız ediyorsa hastane koşullarında doğum yapmak sizin için bazı durumlarda imkansız dahi olabilir. Bu durumda tabii siz de sezeryan tercih edebilirsiniz.